İran'da hüküm süren Samanoğulları Devleti'nde vali olarak görev yapmış olan Alptigin, bu devletin dağılmaya başladığı dönemde 963'te Gazne şehrini ele geçirerek Gazneliler Devleti'nin temellerini atmıştır. Gazneliler önceleri Samanoğullarına bağlı olarak varlıklarını sürdürmüş, Sebüktigin döneminde bağımsızlıklarını ilan etmişlerdir. Bu nedenle devletin asıl kurucusu olarak Sebüktigin kabul edilir. Gazneliler en parlak dönemlerini 997 yılında devletin başına geçen Gazneli Mahmut döneminde yaşamışlardır. Bu dönemde devletin sınırları hızla genişlemiş, Horasan, Maveraünnehir, Harezm gibi önemli bölgeler sınırlara dahil olmuştur. Gazneli Mahmut'un önemli faaliyetlerinden birisi de Abbasi halifesini Şii Büveyhoğulları tehlikesine karşı korumak için Bağdat üzerine sefere çıkması ve bu sefer sonucunda Abbasi halifesinden iktidar sahibi anlamına gelen Sultan unvanını alarak tarihte bu unvanı kullanan ilk Türk hükümdarı olmasıdır. Ayrıca Hindistan bölgesinde İslam dinini yaymak ve bu bölgenin zenginliklerinden yararlanmak isteyen Gazneli Mahmut, Hindistan üzerine 17 kez sefer düzenleyerek Kuzey Hindistan'ı topraklarına katmış ve bu bölgede İslamiyet'in yayılmasını sağlamıştır. Gazneli Mahmut döneminde yapılan seferler sonucunda elde edilen ganimetler, devletin ekonomik anlamda güçlenmesine ortam hazırlamıştır. Ekonominin güçlenmesi, dönemin şehirlerinin de imar açısından gelişmesini sağlamıştır. Gazne, Nişabur ve Belh şehirleri dönemin en bakımlı ve en güzel şehirleri olarak ün salmıştır. İlim ve sanata oldukça fazla önem veren Gazneli Mahmut adına birçok eser yazılmış ve kendisine sunulmuştur. Firdevsi'nin Şehnamesi bu önemli eserlerden biridir. 33 sene hükümdarlık yapan Gazneli Mahmut, 1030 yılında Gazne'de vefat etmiştir.